Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla daha beraberiz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte packopener for FUT 20 videosu çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ücretsiz paket açılımı yapıyoruz. Hemen ücretsiz paket açılımımızı yapalım arkadaşlar. Her türden olacak. Birazcık bunu açacağız arkadaşlar. Merhaba. Yanlış okumadıysam. Bakalım. Arkadaşlar bakın kattığımı yeni şeyler geldi arkadaşlar. 5 tane Ronaldo var. Bunu Safa bana verdi. İlginde yardımcı oluyor bana. Bunu da, bunu da, şunu da, bunu da, bunu da arkadaşlar. Bu da var. Bu da var. Bu da var. Bunlar da var arkadaşlar. Yani bu ve bu. Arkadaşlar, bir de bu. Rado. Arkadaşlar. Bir de bu. Şimdi arkadaşlar devam. Devam edelim. Bedava paketlerden devam. Jumbo'ya yani büyüye geçiyoruz. Hadi bakalım. Oo. Geldi arkadaşlar. 72 puanlık geldi. Şu anda şuradan şöyle A. Kasa kasa. Şimdi şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar kasıyoruz. Arkadaşlar burada bak. İçerisi. Aa, burada değilmiş. Oradaymış. Değişik yapmışlar. Arkadaşlar ben aynı şekilde şu an şimdi yapacağım. Bakalım aynı oyuncu çıkacak mı? Bunu koyuyorum. Bunu koyuyorum. Koyuyorum. Bu arkadaşlar aşağıda okuduğumuz yerde koymuş. Tamamdır. Arkadaşlar şu anda 429.900, ay yanlış söyledim arkadaşlar. 429.097 liram var arkadaşlar. En büyük hedefimiz demiş olduğum gibi her videoda diyorum arkadaşlar. Bu videoda da diyeceğim arkadaşlar. En büyük hedefimiz şu arkadaşlar, ben size göstereyim. Evet, en büyük hedefimiz bu. Parası kaç liraymış? 4 milyon lira. Bizim paramız ise 429.997 lira arkadaşlar. Yani 429.097 lira. Arkadaşlar alamayız, paketlerimize devam ediyoruz. Bundan da son bir tane. Siz seçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Ben bir tane seçmek istemiyorum. Bunu hızlı yolu da seçmeyeceğim. Çıkacağım. Çünkü size göstereyim dedim. Siz yapabilirsiniz. Artı pakette bayağı pahalı oluyor arkadaşlar. Üstten yanmıyorum. Burası başka paketler. Arkadaşlar ücretsiz paket açılmıştan devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bunu böyle hop hop sonraki pakete geçelim. Arkadaşlar paramız da yükseliyor böyle aça aça. Ama az yükseliyor. Çünkü bedavada öyle oluyor. Reklam paketlerinden mi olmuyor? Oo arkadaşlar şu anda çok değişik bir şey oldu arkadaşlar. İlk defa Hamilton geldi ve Antalya Spor takımından geldi arkadaşlar. Brezilyalı geldi arkadaşlar. Çok iyi oldu. Bir de arkadaşlar Fenerbahçe'den Tekin bu paket bedava paketten çıktı. Ay bedava paketten diyorum. Reklam paketinden böyle arkası kırık olan şekilden çıktı. Benim vardı, satmıştım. Almadım. Arkadaşlar şimdi devam. Şimdi şuraya. Arkadaşlar siz biliyorsunuz, okula gidenler biliyordur. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu salgın döneminde okul açık değildi, okullarımız açıldı. Pazartesi, salı, işte ne bilmiyorum, pazartesi, salı ve perşembe, cuma günleri. Birinci grup pazartesi, salı, ikinci grup perşembe, cuma gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben ikinci gruptayım, perşembe, cuma ve arkadaşlar bugün günlerden cuma. Dün ve bugün okula gittim arkadaşlar. Bu yüzden geç videolar gelebiliyor. Çünkü okulda dersimizi çalıştığımız için yapıyor. Arkadaşlar şimdi videomuz geldi görmüş olduğunuz gibi. Yani gösterdim size. Şimdi devam. Arkadaşlar devam. Bakalım. Şimdi arkadaşlar bu arada yanımda paşam da var. Bunu sen oynayacak mısın? Ses çıkartır arkadaşlar kendi kendine. Duymayabilirsiniz. Çünkü duyulmuyor. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Ronaldo mu Messi mi? Hangisini daha çok seviyorsunuz? Aşağıya yazın. Arkadaşlar bakalım Ronaldo'lar mı daha fazla, Messi'ler mi arkadaşlar? Arkadaşlar ben Cristiano Ronaldo istiyorum. Cristiano Ronaldo mu Lionel Messi mi? Kısaltılmışı Ronaldo ve Messi. İkisinden birisini deyin arkadaşlar. Böylece bakalım en çok Ronaldo mu seviliyor, Messi mi seviliyor arkadaşlar. Bakalım.
Oylamada yorumlarda göreceğiz. Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar görüntülerimiz oluyor ama yorum pek atılmıyor. Arkadaşlar lütfen yorum atın, ben size diyorum. Kalpte bırakırım. Yanıt da veririm. Lütfen söyleyin diyorum. Hatırlatma olsun diye hatırlattım arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı, yorum atmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. Sizin için böyle video çekiyorum arkadaşlar. Çok emek harcıyorum. Arkadaşlar hiçbir bot falan değildir. Kendi asmimle yapıyorum arkadaşlar. Hiç bot falan basmıyorum. Haberiniz olsun. Kendi videolarımı atıyorum arkadaşlar size. Arkadaşlar çok büyük bir aile oldu. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. İhmal etmeyin. Ben size de diyorum zaten çok büyük bir aile olacağımızı hiç bilmiyordum ve çok büyük bir aile oldu. Arkadaşlar siz de benim kanalıma abone olarak bana katkıda olabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videoya devam edelim arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan videomuz bitecektir bilginize. Şimdi hop hop hop. Şimdi tamam, hop hop hop. Arkadaşlar şimdi hop açıyoruz. Arkadaşlar hemen geliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Paramız da yükseldi ama. Şu yandan görebilirsiniz paramızı arkadaşlarım. Arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Arkadaşlar birazcık daha yaptıktan sonra size veda edeceğiz. Şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar demiş olduğum gibi her zaman diyorum. Lütfen dinleyin. Aşağıda yorumlarda lütfen Ronaldo, Cristiano Ronaldo mu, Lionel Messi mi? Yani Ronaldo mu Messi mi arkadaşlar? Oo arkadaşlar şu anda Türk 70 puanlık Beşiktaş oyuncular geldi arkadaşlar. Hemen satalım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyor musunuz? Çok güzel videolar çekiyorum arkadaşlarım. Bir arkadaşlar biliyor musunuz? Benim en sevdiğim futbolcu Cristiano Ronaldo ama ben onu şeyde seviyorum arkadaşlar. Yabancı olarak seviyorum. En sevdiğim futbolcu Ozan Tufan arkadaşlar. Fenerbahçe'den. Siz de görüp araştırıp bulabilirsiniz arkadaşlar.
Size de söylemek isterim buradan. Arkadaşlar. Neyse birkaç tane daha açalım. Bakalım ne çıkacak. İnşallah güzel şeyler çıkar arkadaşlar. Bakalım. Şimdi ne çıkacak? Şimdi hadi bakalım ne çıkıyor. Gutiérrez çıktı arkadaşlar. Şimdi yenisini açalım. Hadi bakalım ne, kim çıkacak? Kim çıkacak? Uuu arkadaşlar Brezilyalı arkadaşımız PGIGA Messi'nin takımından FCA takımından yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane logo da çıktı. Arkadaşlar şimdi bunu kaydediyorum. Çünkü logo çıktı. Logo. Bir takımın arkadaşlar. Şimdi onları satacağım tabii. Hızlı satma yoluyla. Siz de biliyorsunuz. Hızlı satma yoluyla satacağım. Şimdi tamamdır. Bunların hepsi arkadaşlar burada devam şöyle hop. Hızlı satma yoluyla satıyoruz arkadaşlar. İnşallah hemen satılır. Nasıl çıkardığım zaman bunlar satılmaz zaten. Niye satılsın? Kim alır ki? Çok kötüler çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar bu Amerikalıymış. Bunu bilmiyorum. Aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar eşyalarımı geçiyorum. Armalarım tam da 3 tane var. Antalyaspor, Fenerbahçe, en arkadaşlar. Antalyaspor ve yanlış okuyorum da. Ben biliyorum Fenerbahçe tek benim logom. Arkadaşlar öbüründe bunu da markete göndereceğim. Şu saçı çıkartacağım arkadaşlar. Bunun fiyatını da 700 lira. Yok ama çok fazla oldu. 400 lira olsun arkadaşlar. 400 liraya markette. Bu da 10.000 liraya markette Antalyaspor Fenerbahçe'yi satmam arkadaşlar. Çünkü Fenerbahçe en sevdiğim spor olduğu için, en sevdiğim futbol takımı olduğu için, göndermem arkadaşlar. Bakın şu an satan yok. Satan olursa size söz veriyorum. Aşağı yorumlarda yazacağım. O satıldı diye yazacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Açıyoruz. Hadi bismillah. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Çok heyecanlıyım bakalım. İnkram. İnkram. Arkadaşlar şimdi bakalım kim çıkacak. O Abrasi. Abrasi. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Arkadaşlar hadi bakalım. Hadi hadi. Bayala. Arkadaşlar. Şimdi buna girelim. Hoppala. Bakalım bakalım, tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar biz bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizin için bir sürü videolar çekiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve son paramızı son dakika söylüyorum. 443.432 lira arkadaşlar, TL coins. Arkadaşlar videomuzu sonlandırıyoruz. Görüşürüz. Bu videonun daha devam gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu açarsanız arkadaşlar benim videolarımı da ilk olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.